Lan dur oğlum dur Allah için dur. Lan siktir Allah'ına. İstemem. Dur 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 dur. Dur dur. Dur dur dur.
Sen büyüdüğünde ne oldun?
Ben mi? Millete dert oldum.
Abi açsan sana da getireyim. Yok kardeşim, ben yedim de geldim, sağ olasın. Tamam abi, sen bilirsin. Ah, kolayı unutmuşum, bir dakika. Geldim. Abi açsan yapayım bir daha. Yok kardeşim, sağ olasın. Daha yeni yedim de geldim ben. Eyvallah.
Şimdi çeşmeye bak. Normal su. Kardeşim ver şarkıyı.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın. Ne ula sen karıdan korkmay mısın ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamıyorum.
Hayatında hiç kadın olmadı mı?
Oldu tabii. Ama ilk defa bir kadına bu kadar yakın hissediyorum kendimi. İlk defa seviyorum. Tabii senin bana karşı olan duygularını bilemem.
Benim duygularım belli değil mi? Kaç gündür seninle oluyorum. Bu yüzden işe bile gitmiyorum.
Bundan sonra da gitmeni istemiyorum.
Neden?
Çünkü karım olmanı istiyorum.
Peki siz ne alemdesiniz?
Ben mi? Ah şey, çılgın bir yıl geçirdim.
Biraz zayıflamışsınız.
Ah, gayet tabii. Davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk.
Yanımızda gezemeyecek insanlar profilimizde geziyor. Gizlice hayran, sinsice düşmansınız ha.
Dal doma, dal dal ушел. Dal dal ушел. Dal dal ушел. Dal dal.
Bugün beyefendi bir bana yazdı. Diyor ki dışarıda çok soğuk diyor. Tuvalete giderken e, çocuğum öldü diyor. Dedim ki hayatım sıcak su kaynar su üstüne dök canlanırdım yani. Yani.
Telgrafın telleri, sikerim kelleri.
Burada bana düet yapıp bana hakaret eden şahıs. Seni kayda almıyorum. Değil mi kızım? Kızım bile seni kayda almıyormuş. Yani zavallısın. Bana hakaret etmek için. Hadsiz. Hello baby. Sor bakayım anneciğini. Motor gelin sever mi? Hı? Sever mi motor gelin? Hadi bakayım sor.
Terliğiniz mi yok? Tek ihtiyacınız bir tane pantolon. Arka cebe ayağınızı sokup kesip altına bir karton yapıştırırsanız terliğinizi çok rahat yapabilirsiniz. Bu soğukta dışarı çıktın ve üşüyor musun? Tek ihtiyacın uzun bir saç. Uzun bir saçın varsa bu taktiği uygulayaraktan eksi yüz dereceye kadar çok rahat yaşayabilirsin. Küpen mi yok? Ataçla kendine küpe yap, ne duruyor? Kıyafetiniz kapıya mı sıkıştı? Sakın kapıyı açmak gibi bir hata yapmayın. Kıyafetinizi kesin kapıya öyle.
Makyaj.
Hı, makyaj. Makyajın güzelleştiremediği tek insan benim herhalde. Makyajlı ayrı çirkin, makyajsız ayrı çirkin. Şu tipe bak. Tüh.
Arkadaşlar saçma sapan konuşup benim sinirimi bozmayın. Her gün sevgili falan değiştirdiğim yok. Haftada bir değiştiriyorum. O da benim suçum değil zaten. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ben burada ağlayınca bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma.
Aşkım güzelim, neredesin sen?
Sen aşkını kaybettin.
Güzelim, ne oldu sana? Nereden kaybettim ben seni? Ne yaptım güzelim?
Ben yaşadığım her şeyin bedelini fazlasıyla ödedim. Sizin de mutluluğunuz fazla sürmeyecek. Benim rahat etmediğim yerde kimse de istirahat etmeyecek.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin. Umarım hayatta iyi yerlere gelirsin. Mesela yanıma.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my P B go. Doing, doing, doing.
Çalıştır arabayı. Tamam bırak.
Şimdi kızmadan söyle.
Tamam, Gaz.
Sağdaki, Ortadaki, Soldaki, Debriyaj.
Fren. Debriyaj.
Onları anladım, isimleri anladım. Üçünü aynı anda bassam ne olur?
Ekran görüntüsü alır. İn Allah aşkına in ya. İn ya. Sohbeti in ya.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Ya ben sana bin sekiz yüz elli yedi kere demedim mi benim rujuma dokunma, kullanma diye? Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
Benim kimseye eğecek başım, verilecek hesabım yoktur. Herkes kendi dengiyle otursun masaya. Yaşadığım hayat yürek ister, siz dil kaşarsınız.
Daha iyi anlıyorum.
Kimse sevmez ki beni patavatsız.
Harika.
Gevezeyim, ilk aklıma geleni söylerim.
Mükemmel.
Erkek gibiyim, süs filan bilmem.
Daha iyisi can sağlığı.
Alay mı ediyorsun be posbıyık?
Posbıyık mı?
Benim kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydile, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık. Ha!
Öyle evlenirsin, kiraya çıkarsın. Ev sahibi cadır kapıya vurur. Tik tik tik. Para ver. Ne diyeceksin ona? E, beyefendi ben kiramı ödeyemedim ama kocamı seviyorum. <laughs> Böyle bir şey yok kızım.